Eğer bu e, söylenildiği gibi P Y D ile P K K ile e, Kuzey Irak'taki Kürt grupları bir şekilde birleştirecek bir e, büyük politikaya doğru gitmeyecekse, ki bunun uygulanması da o kadar kolay görünmüyor. E, yani Amerika açısından bunun e, diyelim ki bunu Amerika hedeflemiş olsa bunun için sahaya çok yatırım yapması lazım. Fakat Amerika'nın e, ne Suriye'de ne de Irak'ta çok fazla yatırım yapmak, e, askerlerini sahaya e, sokmak gibi bir derdi yok. Asıl birinci önceliği İran'ı sınırlandırmak ama onunla ilgili olarak da ortaya konulmuş bir strateji yok. Evet, Sayın Trump'ın, Başkan Trump'ın açıklamış olduğu İran'ı çevreleme stratejisinin de ne kadar bir strateji olduğu ve nasıl bir etkiyle e, uygulanabileceği çok tartışmalı. Yani kimisine sorarsanız ortada bir strateji bile yok. Bu o kadar kolay bir şey değil çünkü e, yani İran'ın e, Irak, Suriye, Lübnan hattındaki e, bu gücünü dengelemek bile e, bir hayli zor bir iş. İsrail'in, Suudi Arabistan'ın, diğer körfez ülkelerinin buna destek vermesi yeterli değil. Amerika'nın e, bütün bu sahadaki gücüne rağmen çok daha fazla askeriyle, yaptırımlarıyla e, ve diğer bölge ülkeleri Türkiye'de başta olmak üzere ikna etmesi lazım. İşin içerisinde Rusya da var. E, bütün bunların hepsinin bir araya gelmesi o kadar kolay değil. Kaldı ki İran nükleer anlaşmasını e, onaylamadığı durumda Avrupa'nın buna karşı çıkacağını gördük. Amerika bu anlamda çok da e, kendisine taraf bulamıyor. Yani Suudi Arabistan, Mısır gibi ülkeler buna destek verse de e, Avrupa destek vermiyor. Türkiye'nin politikası da öyle hemen İran'ın sınırlandırmasıyla ilgili Amerika'ya destek verecek bir yerde değil. Türkiye-Amerika ilişkilerinin geldiği gergin ortamı da görecek olursak. E, dolayısıyla e, böyle bir hattın birleştirilmesi engellenebilir bugünkü şartlar açısından baktığımızda. Ama Suriye'deki